Evet, söylediğim gibi tekrar kısmına geldim arkadaşlar. Tekrar kısmında birinci bölümümüzde bu kısmı yaptık. Tekrar kısmını göstereceğim. Tekrardan sol tarafta nasıl yaprak açacağız onu da görmüş olacağız. Arka tarafı düzü düz, tersi ters olarak örüp ön yüze geldiğimizde şu şekilde yani ben tekrarlama bölümünü özellikle veriyorum arkadaşlar. Çünkü belki çok daha farklı bir çalışma yapmak isteyen arkadaş olursa nasıl devam edeceğim diye düşünebilir. O yüzden hepsini ayrı ayrı vermeye çalışacağım. Dediğim gibi örgüyü çok iyi bilen arkadaşlarımız bunu buradan sonra ne yapacağını zaten bilecektir. Ezberden götürür. Şimdi arka tarafını ördükten sonra ön yüzünde arkadaşlar işlem yapıyoruz gene. Gördüğünüz gibi burada yaprağımızı açtık ve kapama kısmına geçtiydik. Kenar ilmeğimizi aldık. İki tane ters örüyorum. Ve buradaki ikiyi kesiyorum. İki tersi kesiyorum. Sola kes. Yaprağımızı kapatmaya geçmiştik. Sola kes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 düzümüzü ördük, sağa kestik. İpimizi yukarıya alıp şuradan gizli ilmek çıkartıyoruz. Bir tane ters olarak gizli ilmek çıkartıyoruz. Ve 5 tane ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi aşağıda, buradaki düzü örmeden alıyorduk. 1, pardon, örmeden aldık. Bu sefer yaprağımızı bu tarafa açacağımız için hemen burada ne yapıyoruz? Bir tane düz örüyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ters ördük. Son kenar ilmeğimizi de aldık. Tersi ters, düzü düz olarak örüp ön yüze geliyoruz. Burada iki tane tersimiz olacak arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi aldık. Bir tane ters örüyoruz. Ve buradaki iki tersimizi bir beraber alıp bir kesmiş olacak. Kes, sola kes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve sağ kes. Şimdi buradan gene gizli ilmek, ters olarak gizli ilmek çıkartıyoruz. Bir tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters örüyoruz. Buradaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bir düz örmüştük bir önceki şeyde, düzde. Buradan 5 tane ilmek çıkartacağız. 1, 2, 3. Yani yeni bir yaprağımızın ilk başlangıcını atmış olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ters ördüm ve kenar ilmeğimi aldım. Bu yüzü de bitirdim. Gene tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Buradaki 5 ilmeğimiz, arttırdığımız ilmek yaprak olduğu için terste ters örülecek. Gene geldik ön yüzümüze. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi buradaki iki ilmeği beraber alıyorum. Bir kesiyorum. Düzden sola kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve sağa kesiyorum.
Evet, buradan gene bir gizli ilmek çıkartıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek ters ördük. Örmeden aldık. İpimi yukarıya aldım. Arttırdığım 5 ilmekle bu örmeden aldığım ilmeğin arasından bir tane gizli arttırma ters olarak örüyorum. 2 tane düz, 1, 2, dola, 1 düz, dola, 2 düz ve kes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters ördüm. Kenar ilmeğimi aldım. Yine arka sırada tersi ters, düzü düz örüp ön yüze geliyoruz. Evet, ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi aldık. Bir tane ters ördük. İpim aşağıda, sola kestim. 1, 2, 3, sağ kestim. İpim yukarıda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Örmeden al. Bir tane ters ör. Gizli arttırma. Bir tane gizli arttırma. Ters olarak ör. 3 düz, dola, 1 düz, dola, 3 düz.
Kes. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ters örüp kenar ilmeğimizi aldık ve bu sırayı da bitirdik. Arka yüze geldik. Tersi ters, düzü düz örüp sıra sonuna geliyoruz. Geldik ön yüzümüze. Kenar ilmeğimiz, bir tane ters, sola kes, bir tane düz ör, sağa kes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ters ör ve örmeden al. İpin yukarıda 2 tane ters ör, 1, 2 ve gizli ilmek çıkar ters olarak. 4 tane düz, 1, 2, 3, 4 tane düz, dola, düz, dola, 4 düz, 1, 2, 3, 4 ve kes. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar arka sıraya geldik. Düzü düz, tersi ters örüp ön yüze geliyoruz. Ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi aldık. Bir tane ters ördük. Şimdi arkadaşlar üçlü kesme yapacağız. Buradaki ilmeğimizi sağ şişimize aldıktan sonra buradaki iki ilmeğimizin yönünü değiştirip sola kesiyoruz. Sağ şişe aldığımız ilmeği üzerinden aşırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ters ördükten sonra bir tane örmeden düzümüzü aldık.
Ve 3 tane ters, 1, 2, 3 ters ördük ve bir tane gizli arttırma yapıyoruz ters olarak. 1, 2, 3, 4, 5. 5 düz, dola düz, dola 5 düz. 1, 2, 3, 4, 5. Ve ipim yukarıda, kestim. 1, 2, 3, 4. Son kenar ilmeğim. Yine terse geldik. Düzü düz, tersi ters örüp ön yüze geliyoruz. Evet, ön yüze geldik. Şimdi buradaki yaprağımızı kapattık. Yani burada 10 tane tersimiz olması gerekiyor. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kenar ilmeğim de vardı. 11 etti. Bunu gene örmeden aldım. 1, 2, 3, 4 ters ördüm ve bir tane gizli arttırma ters olarak. Ve sola kesiyoruz. İlmeğimizin yönünü değiştirip sola kesiyoruz. 1, 2, 3, 4, dola düz, dola 1, 2, 3, 4, sağ kes. Ve ters olarak sola kes bir de. 1, 2, 3 tane ters ör, kenar ilmeğini al ve arka yüzü düzü düz, tersi ters olarak örüp ön yüze gel.
Geldik ön yüze. Şimdi bu yaprağımızı kapattık arkadaşlar. Bu yaprağımız kapandı. Bu yaprağımızı kapama yoluna geçtik. Buradan da bir yaprak daha çıkacak. Bu şekilde devam ediyor. Kenar ilmeğimi al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8, 9. Şimdi bu tarafa yaprak yapacağız. O yüzden bunu düz örüyorum. Bunu zaten örmeden alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tersimizi ördükten sonra gizli ilmek arttırıyoruz ters olarak ve sola kesiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 düz ördük ve sağa kestik. İpim yukarıda, tekrar sola kes. 1, 2 ters, kenar ilmek. Yine arka yüze geldik. Aynı şekilde düzü düz, tersi ters yapıp ön yüze gel. Evet, ön yüze geldik. 2, 2, 2 ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ters ördüm ve yaprağımın ilk çalışmasını yapmaya başlıyorum. 5 tane düz, 5 tane ilmek çıkarıyorum. 1, 2, ipim yukarıda ve 3, 5 ilmeğim çıktı. Örmeden alıyorum.
1 2 3 4 5 6 ters ördüm. Bir tane daha gizli ilmek çıkarıyorum. Sola kes. 1 2 3 4 5 6 7 sağ kes ve tekrar kes. Bir tane ters kenar ilmek. Gene arka yüzümüzde aynı işlemi düzü düz, tersi ters yap, öne gel. Gene geldik ön yüze. Kenar ilmeğimi aldım. 1 2 3 4 5 6 7 7 7 ilmek, 7 ters ördüm ve kes. 2 düz, 1 2, dola 1 düz, dola 2 düz, 1 2. Hemen ipim yukarıda, gizli ilmek çıkart. Ters ör. Örmeden al. 1 2 3 4 5 6 7 ters ördükten sonra gizli ilmek çıkart, ters ör. Sola kes. 1 2 3 4 5 ve sağa kes, tekrar sola kes. Kenar ilmeğimi al. Gene ters yüze geldik. Düzü düz, ters ters yapıp ön yüze geliyoruz. Gene geldik, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi aldık. 1 2 3 4 5 6 7 Pardon. 6 ters ördüm ve kestim. 6 ters ördük, kestik. 3 tane düz, 1, 2, 3, dola, düz, dola, 3 tane düz, 1, 2, 3. Bir tane gizli ilmek çıkart. Bir tane ters ör ve örmeden al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ters. Sola kes. 1, 2, 3. 3 tane düz ördükten sonra sağ kes. Ve bir ters kenar ilmek. Arka yüzü yapıp ön yüze geliyoruz. Ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi aldık. Eyvah. Tabii böyle de kaçırdık. Hemen düzeltiyorum. Evet. Kenar ilmeğimizi aldık. 1, 2, 3, 4, 5 ve kes. Ters işlem yani. 4 tane düz ör. 1, 2, 3, 4 düz, dola, 1 düz, dola, 1, 2, 3, 4 düz ve bir tane gizli ilmek arttır, ters ör. 1, 2 tane ters ör, örmeden al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sola kes. Düz ör, sağ kes. Bir tane ters ve kenar ilmek.
Evet, yine geldik arka yüze yapıp ön yüze gelmeye. Yine geldik ön yüze. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4 ters ördüm, kestim ters olarak. 1, 2, 3, 4, 5, dola, düz, dola, 1, 2, 3, 4, 5, düz ör ve bir ilmek gizli ilmek arttır, ters ör, 1, 2, 3 ters ör, örmeden al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve burada üçlü kesme yapıyoruz gene. Sağa aldım, ilmeklerimin yönünü değiştirip sola kestim. Sağa aldığım ilmeğimi üstünden düşürdüm. Bir ters ve kenar ilmeğim. Arka yüzü yapıp ön yüze geliyoruz. Evet, tekrarın son kısmına geldik. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 ve kes. Sola kes. 1, 2, 3, 4 düz, dola, düz, dola, 400. 1, 2, 3, 400 ve sağa kes. Bir tane gizli ilmek çıkartıyoruz. Ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ters ördüm. Örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve kenar ilmeğimi aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bir artıp bir eksiltme yaptığımız için ne oluyor? Bir tarafı 10'a tamamlıyoruz. Kenar ilmekler hariç motif olarak söylüyorum. 10'a tamamlıyoruz. Bir tarafı arttırıyoruz. Evet, şu anda tekrar kısmımız bitti. Bunun devamını yapmak, yani bu su gibi böyle gitmek isteyenler bu videonun başına dönüp tekrarlayabilirler. Şimdi 3. bölümde bunu nasıl bitireceğimizi göstereceğiz. Modelimiz bu. Yapraklı modelimiz bu arkadaşlar. Şu şekilde. 3. bölümde görüşmek üzere.